Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Bay Yanlış videosuyla yine karşınızdayız. Başrollerini Can Yaman'ın ve Özge Gürel'in paylaştığı Bay Yanlış dizisi bildiğiniz üzere final yapıyor. Sevilen yaz dizisi Bay Yanlış'ın bitmesi tüm fanları çok üzdü. Çünkü bu kadar erken bir final beklemiyordu. Fakat reytingler düşünce Fox T V'de Bay Yanlış'la yollarını ayırma kararı aldı. Çünkü yaz dizilerinden ancak biriyle yoluna devam etmeli. Sen Çal Kapımı dizisinin reytingleri çok yüksek olduğu için Bay Yanlış dizisi için final kararı alındı. Ve ben de sizler için final görüntülerinden muhteşem kareleri bir araya topladım. Tüm ekip bir araya toplanmış, fanları için final pozu vermiş sanki. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.